Benim şimdi favori kalemlerim şunlar aslında. Bunlar biraz çok beğendiğim koleksiyon amacıyla aldığım kalemler ama çok sevdiğim kalemler bunlar. Özellikle şu kalem. Benim meslekte imza atmakta kullandığım kalem. Benim en sevdiğim Alman markası bu. Mükemmel bir imza kalemidir. İmzada bunu kullanırım. Özel mürekkep kullanırım. Yani imzanın önemini dilerseniz arz ederim ben size. Bu gümüş kapaklıdır. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş bildiğim kadarıyla altın uçludur. Metal gövde üzerine çok özel işlemelerle üretilmiş bir kalemdir. Yaylı klipse sahiptir. Evet, bu kalem e, ebonit denilen bir malzemeden üretilmiştir. Ee, özel cila atılmıştır. Çok yirmi beş otuz yıllık Japon cila ustalarının defalarca elle attıkları urushi denilen bir cilayla parlatılmıştır. Bu cila kullanmakla yıpranmaz, daha da parlar. Yılan figürlü klipsiyle ürettiği kalemler vardı. Bu onun yeniden üretilmiş bir modeli gibi adeta ama biraz daha farklı. Klipsteki yılanın gözleri değerli taşlarla yerleştirilmiş vaziyette. Altın ucun özelliği yumuşak yazar, kayarak yazar, hafif esnektir. Şöyle bıraktınız mı kendisi kapanır böyle, toplar kalem böyle. Mıknatısı çok akılcı bir tasarımdır. Bu Elvis Presley'in doğum yılına atfen bin dokuz yüz on beş, otuz beş yılında doğmuştur Elvis Presley. bin dokuz yüz otuz beş adet üretilmiştir. Ama bu çok özel.
Hı hı.
Bu, bu detaya boğulmuş bir kalemdir. Mesela şu buji. V sekiz arabaları çok severmiş Elvis Presley. Mesela buji tasarım yapmışlardı. Burada Elvis Presley'in sahneye çıktığı zaman giydiği pelerin. bin dokuz yüz otuz beş tane. bin dokuz yüz otuz beş doğumlu olduğu için sayı da bin dokuz yüz. Bu da limit numarası falan. Şey, seri numarası yazar. Montblanc'ların hepsi de seri numarası yazar. Emekli hakimim. yirmi bir yıl ceza hakimliği yaptım.
Hı hı.
on buçuk yılda noterlik yapıyorum. Hukuk ve iktisat mezunuyum.
Hı hı. Emekli olduktan sonra bu işe yöneldiniz.
Ee, emekli olduktan sonra evet, dolma kalem zaten öğrenciliğimde vardı bizim.
Hı hı.
Bizim dönemde herkeste vardır bu. Fakat hakimliğe başladıktan sonra saman kağıtlar kullanıldığı için pelur kağıtlar dolma kalemden uzaklaştık. İmza atamıyorduk çünkü. Sonra noterliğe başlayınca tekrar dolma kaleme yönelmek istedim. İstanbul'da bir mağazaya gidince yeni üretilen kalemleri görünce aklım gitti zaten. Profesör Doktor Muhittin Şimşek hocamızın videosunu seyretmiştim. Orada mücevher gibi kalemler üretiliyor artık demişti.
Ki öyle gördüm, büyülendim. Ondan sonra en beğendiklerimi almaya başladım. İçlerinde kullandıklarım var. İmzada özellikle çok seçici davranıyorum mürekkep ve kalemde. Çünkü sizin şahsınızı, kişiliğinizi yansıtır ve güvenlik amaçlıdır.
Hı hı.
İmza her şeyden önce bir güvenlik aracıdır. Sizi koruyan en önemli şeydir. Bankaya gidin, herhangi bir resmi daireye gidin veya finansal herhangi bir işiniz olsun, mutlaka imzanızı alırlar. İmza sizin için en güvenli, e, sizi temsil edecek, sizi ispat edecek bence en önemli vasıtadır. Onu da dolma kalemle atmak, size özgün bir mürekkeple atmak, yani sizi güvence altına alır. Tükenmez de falan değil, iyi bir dolma kalemle imza atmak lazım.
Hı hı.
Kriminal açıdan çok önem taşıyor. Ayrıca e, mürekkep kombinasyonları oluşturabiliyorsunuz dolma kalemde. Siz kendinize örgü, özgü renk oluşturabiliyorsunuz. Bunu tükenmezle veya rollerla yapamazsınız.
Hı hı.
Özel mürekkep kombinasyonlar aynı marka olmak şartıyla kendinize özgü bir renk oluşturup kaliteli bir dolma kalemle imza atmak bir güvencedir. Çok büyük bir güvenlik önlemidir bence.
Hı hı.
Ben öyle düşündüğüm için sürekli onu yapıyorum. Benim imzalarımda kullandığım kalem ve mürekkebim çok özeldir. En sevdiğim kalem Japon kalemleridir benim bakın. Sailor King of Pen serisi benim favori kalemimdir. Alman Pelikan M serisi, M sekiz yüz benim favori serimdir ama imzada M bini kullanırım.
Hı hı.
O mükemmel bir imza kalemidir. Ama çok özgün tasarımlar, mücevher gibi işlenmiş kalemler Montblanc'ın özel kalemleridir.
Hı hı.
Özellikle limited edition'lar, limitli üretilen kalemleridir. Onları da o şekilde en beğendiklerimi seçerek aldım. Her önüme geleni almıyorum. Beni çok etkileyen, beni al diyen kalemleri alıyorum yani o şekilde.
Hı hı. Kaç tane var peki şu anda?
E şu anda sanıyorum altmışa yakın özel kalemim var diye düşünüyorum.
Hı hı. Demiş.
Elvis Presley var, e, Napolyon Bonaparte, Henry Steinway, Walt Disney, ondan sonra e, Hadrian, milattan önce ünlü Roma e, hükümdar Hadrian, e, sanata ve e, mimariye çok özel önem veren bir insan olduğu için ona atfen yapılmış kalemdir o.
Hı hı.
Bazalt taşından, Mısır bazaltından üretilmiştir. Çok özel el işçiliği, mükemmel işçilik kaliteyle üretilmiştir. Ondan sonra Pavarotti'yi çok severim ben. Pavarotti izafeten üretilmiş kalem var. Yine ünlü müzisyen Miles Davis'e ithafen üretilmiş kalemler var. Ya onlar benim için çok özel. Öyle var yani. Çok titiz ve gözlemciyimdir ben. Yani böyle gözlemi çok severim. Mesela güvenlik önemi dedim ya, imza güvenliği şu bu. Benim için de olmazsa olmazdır. Yani o onu herkese öneriyorum. Tutkunun güvenlikle birleştiği şeydir dolma kalem bence. Çok güzel aletlerdir. Yani elle iyi bir kalemi elinizde tutmak bile çok büyük bir keyiftir. Şimdi küçük ve hafif kalemle ben yazamıyorum. Yani kalemi sıkma gereğini hissediyorum. Şuraya oturu az alçakta kalıyor kalem. Şuraya güzel oturmalı kalem.
Ağır ve büyük kalem kendi yazıyor adeta. Siz yön veriyorsunuz ona. Ayrıca ağırlığı hissetmek çok büyük zevk veriyor. Öbürü elimden kaçacakmış gibi bir hisse kapılıyorum, bastırıyorum, sıkı tutuyorum. Yazım kalitem kayboluyor. O yüzden büyük ve ağır kalemleri tercih ediyorum. Ben otuz gramın altında kalemle yazmayı sevmiyorum. Yani en az yirmi beş otuz gram olmalı. Bence kendisi herkes mürekkep oluşturabilir.
Siz de öyle yapıyorsunuz, değil mi?
Kombinasyon yapıyorum. Benim kendi imza mürekkebim ayrıdır. Yani hiçbir kimsede benim attığım imza mürekkebi yoktur.
Sır gibi saklıyorsunuz o zaman.
Saklıyorum. İmzayı da Pelikan M bin M uçlu kalemle atıyorum. Kalem ve mürekkep özeldir. Benimle özdeşleştir, özdeşleşmiştir. Bu ayrıca bir güvenlik önlemidir dediğim gibi herkese öneriyorum.